Arkadaşlar hepinize selam. Ben Zombi. Aslında Titan Speakerman. Nedenini bilmiyorum ama sabah uyandım. Bir baktım böyle değişik değişik yerde doğdum arkadaşlar. Ve kimsem yok. Ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapacağım, ne edeceğim hiçbir şey bilmiyorum. Lan bu ne? Aman Allah'ım, bunlar da ne böyle? Şimdi tuvaletlerin ne işi var? Ha ha ha, bizimle gel çabuk. Evet, bizimle geliyorsun. Aa, bu ne? Şimdi tuvaletler, ne olur bana bir şey yapmayın. Çabuk bizimle geliyorsun derhal. Tamam tamam şimdi tuvaletler, ne olur bana bir şey yapmayın. Siz nereden geldiniz? Ya, ya çıkartın beni buradan şimdi tuvaletler. Ha ha ha, seni yakaladık. Seni çıkartmayacağız. Bu dünyada senin gibi iyiliksever insanlar asla olmayacak. Bu dünyada kötülükler olacak. Hayır şimdi tuvaletler, iyilikler olacak. Çıkartın beni buradan. Ben masum bir Titan Speakerman'ım. Niye? Benim ne suçum var? Hayır, seni çıkartmayacağız. Seni yiyeceğiz. Nam nam nam. Çok lezzetlisin. Hayır olamaz. İmdat, yardım edin imdat. Hiç kimse yok mu? Ha ha ha, ben kamera kafa. Şimdi sizin işinizi bitireceğim. Olamaz, kamera kafa geldi. Nereden geldi bu? Aa, kamera kafa, kurtar beni kamera kafa. Merak etme Titan Speakerman, seni kurtar. Önce şu şibili tuvaletlerin işini bitireceğim. Tamam abi, onları öldür, beni kurtar lütfen kamera kafa. Gelin buraya şibili tuvaletler. Ben size gösteririm. Brrr, dibili dibili dibili. Aa, bize bir şey yapma. Gel buraya. Hiya. Titan Speakerman'ı serbest bırakacaksınız. Sen de gel. Aa, gelin buraya şibili tuvaletler. Hepinizin işini bitireceğim. Hepinizin. Ay ama. Çok teşekkür ederim abi beni buradan çıkardığın için. Çabuk acele et. Her an şibili tuvaletler gelebilir. Niye şibili tuvaletler geliyor abi burada? Çünkü burası şibili tuvaletlerin karargahı. Her an milyonlarca hatta şibili bob tuvaletleri gelebilir. Tamam o zaman abi gidelim. Nereden gideceğiz? Ben hiçbir şey bilmiyorum. İçeri gel Titan Speakerman. Ee, geliyorum. Merhaba. Merak etme. Biz iyi insanlarız. Şibili tuvaletler gibi kötü insan değiliz. Değilsiniz de bunlar kim? Tanıştırayım. Sağımdaki bizim evin küçüğü. Ee, evin küçüğü derken çocuk mu? Evet, kamera çocuk. Merhaba kamera çocuk. İnne, inne, vah, vah. Ee, iyi, iyiymiş. Ee, bu, buradaki kim? Oradaki bizim babamız. Ha, sizin babanız değil mi? Merhaba.
Ka- kamera adam. Merhaba. Merhaba. Ee, bu kim? O da babamın eşi, yani benim annem. Ha, annen. Me- me- merhaba. Ay merhaba. Ayol seni fotoğraf çekeceğim. Yo yo çekme. Ee, k- kalsın. Ee, Sonra çekeriz. Ee, artık ben gideyim. Ee, sizin evinize e, şey yapmayayım. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Şimdi şibili tuvaletlere yem olacaksın, gideceğim başımızdan. Ee, tamam. Ee, şey ben e, köyüme nasıl gidebilirim? Köyüne gidemezsin. Nasıl gidemem? Ben sonsuza dek burada mı yaşayacağım? Hayır, sonsuza dek burada yaşamayacaksın. Köye gitmek istiyorsan bizim dediklerimizi yapacaksın. Ne yapacağım? Ne, ne, ne istiyorsunuz? Bir tane dağın içinde şibili tuvaletler var. Oradaki şibili tuvaletleri öldür ve bizim dedemizi getir. Şibili tuvaletler dedemizi yakaladı ve dedemiz hapiste. Onu akşam öldürecekler. Akşam öldürecekler. Anladım. Tamam ama bana gösterir misin hangi dağ olduğunu? Tamam göstereyim. Şurada bir tane dağda delik var, görüyor musun? Evet görüyorum, tam şurada. O delikten gir ve içerideki skibidi tuvaletlerini öldür. Orada zaten göreceksin. Bir tane hapsin içinde bizim dedemiz var. Onu kurtar, tamam mı? Merak etmeyin, kurtaracağım. Ama skibidi tuvaletleri nasıl öldüreceğim? Onun için zaten sana lazım olan eşyaları vereceğim. Al. Ee, bunlar bana lazım mı olacak şimdi? Evet, onlar sana lazım olacak. Hadi göster kendini. Ama ya ölürsem? Ölürsen demek ki ölecekmişsin. O kadar kardeşim. Ee, iyi tamam. Görüşürüz. Olamaz arkadaşlar. Bu ne ya? Ben nasıl bir yere geldim ya? Ne güzel geceleri mışıl mışıl evimde uyuyordum. Bu ne ya? Neyse gidelim bakalım odanın içindeki şibili tuvaletleri öldürelim. Evet, o deliğin deliğine geldik ve o ne öyle? Olamaz. Örümcek skibidi. Arkadaşlar örümcek şibili bob tuvalet var. Ne yapacağım ben şimdi? Oha, şibili tuvaletlere bak. Gelin buraya şibili tuvaletler. Sizi öldüreceğim. Kaçmayın. Olamaz. Gelin buraya. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. Hayır olamaz. Karargahımıza izinsiz giriş yapılıyor. Ha, karargahımıza izinsiz giriş yapıyor. Gelin buraya. Ya, ya kaçma lan. Kaçma buraya. İşte böyle ölürsün. Siz de gelin lan. Siz de gelin lan skibidi tuvaletler. Şibili tuvaletler. Siz kimsiniz de şibili tuvalet oluyorsunuz ha? Gelin buraya. İşte böyle ölürsünüz. Git buradan. Gitmiyorum lan. Gitmiyorum. Gel buraya. Ben bir Titan Speakerman adam olarak sizleri öldüreceğim. Aa, git buradan Titan Speaker. Gitmeyeceğim. Gel buraya. Aa, işte böyle ölürsün. Olamaz. Aa, bundan çok korkuyorum. Ha ha ha.
Sıkıyorsa beni öldür. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Bekle bekle. Sana en son geleceğim. Şu küçük şibidi bob tuvaletlerini öldüreyim. Sana da geleceğim. Bekle sen. Olamaz, şunu kır şuradan. Ya beni öldüremez ki. Aa! Ha, seni öldüremezmişim. Gel lan buraya. İşte böyle ölürsün. Hemen şöyle geçelim tamamdır. Aa! Hadi sıkıyorsa beni öldür de göreyim. Ha, öldüreceğim. Gel buraya örümcek skibidi tuvalet. Ya. Hayır olamaz. Ha, hayır olamaz. Gel buraya. Çok korkuyorum arkadaşlar. Örümcek şibidi bob tuvalet mi olur? Gel buraya. Gel buraya. Hayır beni öldüremezsin ki. Ben asla ölmem. Öleceksin. Öleceksin. Gel buraya. Öldüreceğim. Öldüreceğim. Bak o küçük skibidileri nasıl öldürdüysem senin de öyle öldüreceğim. Öldüremez ki. Ha, öldüğümüzü görüyorsun. Gel buraya. Gel buraya. Aa, işte böyle ölürsün. Örümcek skibidi tuvalet. Aa, şurada bir tane daha küçük skibidi tuvalet var. Hemen onun da işini bitirelim arkadaşlar. Gel lan buraya. Şibidi bob tuvalet kaçma. Aa, kaçacağım. Ee! İşte böyle ölürsün skibidi tuvalet. İşte bu. Başka şibidi tuvalet var mı lan? Aa bak orada bir tane daha var. Hayır beni nasıl gördü ya? Gel buraya. Hiya hiya. Olamaz kaçma, gel buraya gel buraya. Olamaz. İşte böyle ölürsün şibidi tuvalet. Var mı lan başka şibidi tuvalet? Aa bak bak. Oo, iki kişi hem de. Olamaz lan. Lan ben sana dedim burada görür diye. Aa! Böyle ölürsün işte. Gel buraya Şibili Bob. İşte böyle ölürsün. Var mı lan başka Şibili Bob tuvalet? Var mı lan? Aa burada bir tane daha var. Gel seni de öldüreceğim. Ne çok vermişsiniz be. Hayır. İşte böyle ölüyorsun. Başka Şibili Bob var mı lan? Başka Şibili Bob. Aa buralarda da varmış arkadaşlar. Ne çok Şibili Bob tuvaleti var ya. Bak ileride bir sürü var. Ben onları hiç görmedim. Gelin buraya, sizi yayla öldüreceğim. Bak bak bana kafa sallıyor. Gel buraya. Brrr, bile de bile de bile. Bir de bunların yanına yaklaşınca, yani bunlarla dövüşünce şarkı söylüyorlar. Duyuyorsunuz değil mi? Brrr bile dop falan diyorlar. Neyse gelin buraya abicim. Olamaz ya, ne kadar güçlüler arkadaşlar. Öldüremiyorum. Gel buraya. Hiya hiya hiya. Gel buraya. Tamam işte böyle ölürsün. Sen de gel. Ne kadar zor oluyorsunuz be. Ne kadar zor oluyorsunuz. Olamaz burada su var. Gel lan buraya. Gel lan buraya kaçma. Aa! Gel buraya gel buraya bak kaçıyor kaçıyor. Oğlum kaçmasana lan kaçma ha. İşte böyle ölüyorsun. Şuradaki şibili tuvaleti de öldürelim arkadaşlar. Şöyle tamam gel buraya şibili tuvalet. Hiya hiya. Aa, beni öldüremezsin ki. Nereye kayboldun lan?
Bak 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 burada kaybolmamış. Gel buraya, gel buraya. Olamaz. İşte böyle ölürsün. Aa, sen de gel şimdi tuvalet. Kaçma kaçma. Kaçma dedim. Gel buraya, gel buraya. Hiya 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 hiya. İşte böyle ölürsün. Tamamdır. Bunun da işini bitirdik. Daha başka şibidi tuvalet var mı ya? Ne kadar çok şibidi tuvalet varmış arkadaşlar. Aa, şurada iki tane gördüm abicim. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hiya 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 hiya. Gel buraya, sen de gel. Nerede bir tane daha vardı? Aa, o da burada. Gel bakalım buraya şibidi tuvalet. Hiya hiya. Gel buraya Titan Speakerman'ın gücünü göreceksin. En iyiler şibidi tuvaletler değildi. En iyiler Titan Speakerman'di ve kamera kafadır. İşte bu. Şurada bir tane daha kalmış arkadaşlar. Hemen önünde öldüreceğim. Gel buraya şibidi tuvalet. Olamaz. Gel buraya. Tamamdır. İşte böyle ölürsün. Lan bir bitmediniz lan, bir bitmediniz. Bana öyle kafa sallama. Gel buraya, gel buraya. Hiya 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 hiya. Demek sen tuvaletten kafa çıkartırsın he. Ben de senin o kafana. Neyse tamam tamam. Arkadaşlar şimdi Bob tuvaletler bitti mi bilmiyorum ama neyse ben şuradaki dedeyi kurtaracağım. Dede! Aa, kurtar beni. Ha? Ahmet sen, Ahmet sen değil misin ya? Ha, aa, adımı nereden biliyorsun? Ne, ne bileyim Ahmet, sesinden tanıdım ya. Neyse kurtar beni. Tamam Ahmet, seni kurtaracağım kadim dostum. Birazcık arkadaşlar şuradan taş kıralım. Taş kıralım ki buraya çıkalım arkadaşlar, çünkü biraz yüksek yerde. Gel buraya, gel buraya dede. Gel buraya Ahmet, seni kurtaracağım. Ahmet sen de mi böyle şeye geldin? Ya ben de bilmiyorum, ben de geldim oğlum, burası ne böyle? Ben de bilmiyorum ama neyse. Gel kurtaracağım seni Ahmet. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tamam Ahmet, sen burada mı kalacaksın yoksa bizimle birlikte köye geleceksin mi? Ee, geleceğim evet, köye geleceğim. Tamam Ahmet gel oğlum. Hadi Ahmet dışarıya çıkalım. Ben çıkmak istiyorum artık buradan, bunaldım ya. Al işte dedeyi getirdim. Oo, dedeyi getirmişsin. Titan Speakerman. Aferin sana. Seni kutluyorum. Ee, evet götürdü. Şey e, yani biz artık gitmek istiyoruz. Tamam, sizi artık köyünüze göndereceğiz. E, otobüs falan yok mu buralarda? Otobüs şimdi gelecek. Al, bu senin paran. Ne? Bunlar benim param mı? Evet Titan Speakerman adam, bunlar senin. Oha arkadaşlar, zengin oldum resmen, bir sürü elmasım oldu. Bakın otobüsünüz geldi. Aa, otobüs gelmiş arkadaşlar. Hadi gel Ahmet gidelim. Ee, Ahmet? Ne Ahmet'i? Ee, şey yani dede demek istemiştim. Dede gidiyoruz değil mi? Ha gidiyoruz. Ee, evet gidiyoruz yani dede de gitmek istiyor. Dede sen nereye gidiyorsun? Ee, şey ben e, benim memleketim e, Titan Speakerman'la aynı yerde. Ondan ben de memleketime gideceğim. Beni savun yavrum. Ta- tamam dede ya, niye gidiyorsun ya? Keşke gitmeseydin ya. Babama söyleseydim. Hayır babama söyleme yani. Gidiyoruz işte. Evet gidiyoruz yani. Hadi gel. Ee, şey dede e, biz gidiyoruz. Görüşürüz hadi. Dinle Ahmet otobüsü. Bindim bindim, hadi gidelim çabuk. Evet gidelim çabuk abi. Hemen buralardan tozalım. Neymiş arkadaşlar, neydi ya o şimdi tuvaletler falan. Neyse biz gidiyoruz. Ahmet sen orada bekle de iki dakika ben videoyu bitireyim. Her neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Biz şimdi otobüsle köye gideceğiz. Sadece solda iki tane video çıktı. O köye diye yazmayı unutmadan kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.